Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size fırında kanat üstü yapacağım. Kanat yapacağım. Patatesli. Başlıyorum. Önce kanatlarımı ilave ediyorum. Patateslerimi dörde bölüyorum. Şu şekil. Dört tane patatesimiz var. Baharatlarını ilave ediyorum. Baharatlar isteğe göre. Yarım limon sıkıyorum. İsteğe göre de yağ. Yağın ölçüsünü vermiyorum. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Güzelce baharatlanacak. Bir kanat, bir tavuk diziyoruz. Bir kanat, bir patates. Pardon. Şu şekil. Artanları da bu şekil ortasına ilave ediyorum. Fırına gidiyoruz. Sosladıktan sonra yarım saat bekletiyoruz. iki yüz derecede ısıttığım fırına veriyoruz. kırk kırk beş dakika pişecek. Bu şekil arada bir çeviriyoruz. Pişiyor. Pişti arkadaşlar. kırk beş dakikada pişirdim. Fırından fırına değişebilir. Alıyorum.
Pişti arkadaşlar. kırk kırk beş dakikada piş-, pişti. Servisimiz bu şekil. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalımı takip etmeyi, bana abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.